Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz dünya çapında salgın hastalık olarak ilan edilen, pandemi olarak ilan edilen koronavirüs salgınıyla büyük bir mücadele içerisindedir. Bu mücadele her geçen gün dozunu artırmakta, alınan tedbirlerin üzerine yeni tedbirler eklenmektedir. Bu çerçevede hükümetimiz ve teşekkül ettirilmiş olan bilim kurulu hassasiyetle bütün meseleleri, bütün hastalığın, salgının bütün yönleriyle tedbirlerini değerlendirerek önemli kararlar almaktadırlar. Milletimiz bu kararlara uyma noktasında azami şekilde gayret göstermeye çalışmaktadır. Bu noktada tüm milletimize de göstermiş oldukları bu hassasiyet sebebiyle teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanı sıra birçok insan ülkemizde bu koronavirüs tedbirleri kapsamında elinden geleni yapmaya çalışırken sorumsuzca hareket eden bir kısım insanların da var olduğunu görmekteyiz. Bunları bu kadar mücadele verilen bir ortamda milletin bu hassasiyetlerini, geleceğimizi hiçe sayarak bu şekilde bu kuralları delmeye çalışanları da şiddetle kınıyoruz. Bu çerçevede bugüne kadar çok fedakarane hizmetler içerisinde olan başta sağlık personellerimizi, güvenlik güçlerimizi, diğer sair işlerde çalışan, cezaevlerinde bulunan infaz koruma memurlarımızı, bütün Türkiye'de kamu alanında, gönüllü kuruluşlarda gönüllü olarak faaliyet gösteren bütün insanlarımızı buradan tebrik etmek istiyoruz. Yine
Sayın BÜLBÜL, tamamlayın sözlerinizi.
Özellikle milletimizin de bu süreçte devletimizin yanında olduğunu, milletin birlik beraberlik içerisinde olduğunu ve bir kenetlenme duygusuyla hareket ettiğini göstermek bakımından son derece önemli olduğunu düşündüğümüz bir milli dayanışma kampanyasının başlatıldığını dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilmiştir. Buna Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey de hemen arkasından katkı sağladığını, bu kampanyaya destek verdiğini açıklamıştır. Bizler de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bu milli dayanışma kampanyasında devletimizle, milletimizle birlikte olduğumuzu ve bu kampanyaya katkı sağlayacağımızı buradan ifade etmek istiyor, saygılar sunuyorum.